Do you know how much I paid for that?
Güzel soru. Ne kadar para verdim biliyor musun diyor Aslı.
Vermeseydin.
Merhaba arkadaşlar, Sana Değer programında bugün Aslı ve Kayahan arasındaki kriz bitmezken Gamze'den büyük bir şok geldi ve Aslı'nın aldığı kemanı Çiğdem Hanım adeta herkesin önünde parçaladı ve yerlere vuran ve kıran kemanın fiyatı dudak uçuklattı ve bunu Aslı, ben arsayı sattım ve ona dünyanın belki en pahalı kemanını almıştım ama sen onu bir çırpıda kırıp attın dedi ve Çiğdem Hanım adeta pişman olmuştu fiyatını çünkü bilmiyordu ve bu keman gerçekten de belki de 300 bin 500 bin TL arası yapıyordu ve herkes şoke olmuştu. Çünkü Aslı bunun için dededen kalma bir arsayı satmıştı ve Kayahan'a vermek istemişti ama fiyatını söylememişti ve at kıllarından kemana süs yapacağını söylemişti ama bunlar olmadı. Çiğdem Hanım kemanı kırdı ve Kayahan adeta çılgına döndü. Sen ne yaptın abla, benim kemanımı neden kırdın dedi ve teyzesine ağır sözler söyledi. Teyzesi ise hiçbir şey söyleyemedi çünkü yaptığı hatanın farkındaydı ve bundan sonraki hayatında Kayahan ve Aslı belki de barışacaktı. Çünkü dünkü yayınında Aslı ve Kayahan zaten barışmıştı ve Aslı ona dedi ki Kayahan ne olur barışalım artık yeter dedi. Kayahan ise Aslı'ya zeytin dalı uzattı ve Aslı kabul etti. Arkadaşlar, Kayahan ve Aslı artık barışmış durumda. Şu anda sadece millet ayıp olmasınlar diye şu an kurgu yapıyorlar ama yakın zamanda barışacakları zaten belli. Hatta Kayahan sadece Aslı ile evlenecek ve bunu da zaten kendisi ifade etmişti. Aslı köy işlerinde bayağı bir başarılı oldu ve sürekli köye gitti ve oralarda staj gördü ve bence Aslı'dan çok güzel köy hanımı olur. Hatta köy ağası bile olur. Ama Kayahan tüm mal varlığını satıp gitmeyi düşünüyor ve 50 tane koyunu, 4 tane ineği bir çırpıda satan Kayahan artık her şeyi satıp şehre yerleşmenin hayalini kuruyordu. Çünkü ona şehir hayatı gerçekten çok ağır gelmiş durumda ve Aslı da bunu çok iyi biliyordu ve tüm mal varlığını satıp İstanbul'dan en güzel yerden bir villa alıp orada oturmayı düşünüyorlardı ve Aslı bunun hayalini kurarken Çiğdem Hanım adeta sinir krizi geçiriyor ve Gamze mallarımızı yedirmeyiz diyordu ve Gamze ekledi ki benim de hakkım var ve bu mal varlığı dedemden kaldı, Kayahan'la bana ait dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.